Merhaba arkadaşlar, soru çözümlerimize devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi iskelet kasının özelliklerinden değildir? İskelet kasının özelliklerini hatırlayalım. İstemli çalışırlardı. Motor sinirleriyle uyarılır. İskelet sistemi üzerinde bulunur. Vücudun hareketini sağlar. Kasılmaları hızlı ve şiddetlidir. Hücrelerin kaynaşması sonucu çok çekirdekli görünürlerdi. Miyofilamentleri bantlaşma gösterir. Yapısındaki miyoglobinlerden dolayı da kırmızı renkte görülürlerdi. Şıklarımıza bakalım. Motor sinirleriyle uyarılırlar. Vücudun hareketini sağlarlar. Doğru. Yavaş çalışırlar demiş. İskelet kasları hızlı ve şiddetli çalışırlar. İstemli çalışır. Doğru. Kırmızı renkte görülür. Doğru. Ee, iskelet kaslarının özelliklerinden olmayan seçeneğimiz yavaş çalışırlar. Yani C seçeneği yavaş değil, hızlı çalışırlar ve şiddetli çalışırlar. Aşağıdakilerden hangisi kalp kasının özelliklerinden değildir? Kalp kasının özellikleri sadece kalbin yapısında bulunur. Otonom sinirleri tarafından kontrol edilir, bantlaşma gösterir, bir veya iki çekirdeği olup çekirdekler ortada bulunur. Mitokondri sayıları oldukça fazladır. Kırmızı renklidir. Her hücrenin yan dalları diğerleri ile bağlantı halindedir. Bu bağlantı yerlerine de interkalar disk denir. Ee, şıklarımıza bakalım. Sadece kalp kasında bulunur. Doğru. Motor sinirler tarafından kontrol edilir demiş. Hayır, motor sinirler tarafından kontrol edilmez. Otonom sinirleri tarafından kontrol edilir. Bantlaşma gösterir. Doğru. Kırmızı renklidir. Doğru. Mitokondri sayısı fazladır. Doğru. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Bir sinir hücresinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Dendrit bulunur, akson bulunur, Ranvier boğumları bulunur, Schwann kılıfı bulunur ama siliya bulunmaz. Doğru seçeneğimiz Edirne. Aşağıdakilerden hangisi vücudun değişik bölgelerinden aldıkları uyarıyı merkezi sinir sistemine ileten nörondur?
Biz e, nöronları fonksiyonlarına göre üçe ayırmıştık. Afferent, efferent, internöronlar. Afferent nöronlar vücudun değişik bölgelerinden aldıkları uyarıyı merkezi sinir sistemine ileten nöronlardır. Efferent nöronlar ise uyarıyı merkezi sinir sisteminden alarak vücudun hareket ve salgı organlarına götüren nöronlardı. İnternöronlar ise bunlar merkezi sinir sisteminde afferent ve efferent nöronlar arasındaki bağlantıyı sağlar. Afferent nöronların diğer bir adı sensitif nöronlardır, yani alıcı nöronlar. Efferent nöronlar ise motor, yani verici nöronlardır. İnternöronlara da ara nöron, yani bağlayıcı nöronlardır. Doğru seçeneğimiz afferent nöronlardır. B seçeneği. İki nöronun bağlantı yaptıkları nokta aşağıdakilerden hangisidir? İki nöronun birbiriyle bağlantı yaptıkları noktaya hatırlıyorsanız sinaps demiştik. Yani doğru cevabımız burada A seçeneğidir. Ama diğer şıklarımıza da bakalım. Multipolar nöronda e, hücre gövdesine bir akson ve birden fazla dendrit çıkıyordu. E, unipolar nöron ise nöron gövdesinden bir uzantı çıkıyordu. Hatırlıyorsanız ne demiştik? Bunlar ikiye ayrılıyordu. Bir ucu dendrit, diğer ucu da akson olarak görev yapıyordu. Dendrit de nöron gövdesinden çıkan kısa ince dallara ayrılmış uzantılardı. Akson da e, işte hücre gövdesinden çıkan uzun, düz ve tek uzantılara da akson diyorduk. İki nöronun bağlantı yaptıkları noktaya sinaps diyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Uyarıcı sinapsın en önemli e, transmitter maddesi aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle bir hatırlayalım. Bir nöron üzerinde yüzlerce sinaps vardı. Bu sinapslardan bazıları e, inhibe edici, bazıları ise uyarıcı sinapslar olabiliyorlardı. İnhibe edici demek baskılayıcı demek, diğeri de uyarıyor. Uyarıcı sinapsın en önemli transmitter maddesi asetilkolin ve norepinefrindir. İnhibe edici sinapsın e, nörotransmitter maddesi ise GABA'dır. Şıklarımızda heparin ve histamin de e, şıklarında vermiş. Heparin ve histamini de bir hatırlayalım. Bağ doku e, hareketli hücrelerinden e, mast hücreleri heparin ve histamin sentezinde rol oynuyorlardı. Heparinin görevi kanın pıhtılaşmasını engellemekti. Histaminin görevi ise damar geçirgenliğini arttırmaktı.
Sorumuza geri dönecek olursak uyarıcı sinapsın en önemli, önemli transmitter maddesi asetilkolin ve norepinefrindir. E, doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bağ doku hareketli hücrelerinden değildir? Bağ dokunun hareketli hücrelerini sayacak olursak bunlar nelerdi? Histiyositler, mast hücreleri, plazma hücreleri, retikulum hücreleri ve pigment hücreleriydi. Sabit hücreleri ise fibrositler ve yağ hücreleriydi. Sorumuzda bağ dokunun hareketli hücrelerinden değildir diyor. Fibrositler bağ dokunun sabit hücrelerindendir. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Histiyositlerin hareketli hali aşağıdakilerden hangisidir? Histiyositler bağ doku hareketli hücrelerindendi. Aslında histiyositler hareketli değillerdir ama bunların hareketli hallerine makrofaj diyorduk. Makrofajın da önemli bir özelliği vardı. Fagositoz yetenekleri vardı bunların. Yani buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır, makrofaj. Aşağıdakilerden hangisi ön kol iskeletinin iç yanında yer alan kemiktir? Ön kolda döner kemik ve dirsek kemiği yer alıyordu. Döner kemik radius, dirsek kemiği ise ulnaydı. Anatomik duruşa göre dirsek kemiği yani ulna iç tarafta yer alıyor. Döner kemik ise yani radius dış tarafta yer alıyor. Doğru cevabımız e, ön kol iskeletinin iç yanında yer alan ulnadır. Doğru şıkkımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi kafa kemiklerinden değildir? Kafa kemiklerimizi bir hatırlayalım. Alın kemiği frontal, duvar kemiği parietal, art, art kafa kemiği oksipital, şakak kemiği temporal, e, temel kemik sfenoid, kalbur kemik ise etmoiddir. Sfenoid kafa kemiğidir. Vomer ise yüz kemiklerindendir. Frontal, etmoid ve parietal de kafa kemiklerinin içerisinde yer alır. Doğru cevabımız e, vomer yüz kemiklerindendir. B şıkkı doğrudur. Lumbal vertebraların sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Vertebra e, omur demekti. Omurlarımızın sayısını bir hatırlayalım. Boyun omuru e, servikal vertebra yedi adetti. Torakiyal vertebra göğüs omuru on iki adetti. Bel omuru, omuru lumbal vertebra beş adetti. Kuyruk omuru sakrum bir adetti. Kuyruk sokumu omuru e, koksiks'te bir adetti. Lumbal vertebralar beş tanedir. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi kafatasında görülen eklemlerdir? Sinkontrazis arkadaşlar, sinkontrazis kemikler arasında hiyalin kıkırdak bulunuyordu. Buna örnek olarak kaburgalar ile sternum arasındaki eklemi örnek verebiliriz. Gambiyozis ise eklem yüzeylerinden biri oyuk, diğeri ise oyuğa giren e, koni, koni şeklindeydi. Yani e, diş çukuruyla dişin yaptığı eklem bu tiptendi. E, sindesmozis ise sindesmozis bu eklem tipinde kemikler birbirine fibröz bağlar aracılığıyla bağlanıyordu. Tibia ile fibulanın alt ucundaki eklemi buna örnek verebiliriz. Sutura ise sutur dikiş demekti. Dikiş tarzı eklem demekti. Kafatasında ise dikiş tarzı eklem görülüyor. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Sutura kafatasında görülen eklem tipidir. Aşağıdaki kemiklerin hangisinde sinüs bulunmaz? Önce bir sinüsü hatırlayalım. Sinüs duvarları solunum epiteli ile kaplı havalı kemik boşluklarıydı. Bir de paranazal sinüs vardı. Paranazal sinüs de bir kanal vasıtasıyla burun boşluğuna açılan sinüslere paranazal sinüs diyorduk. Hangi kemiklerin içerisinde sinüs bulunuyordu? Frontalde, maksillada, etmoidde, sfenoidde ve temporalde. Temporaldeki e, sinüse mastoid sinüs diyorduk ve sadece sinüs değildi, bu paranazal sinüstü. O yüzden doğru seçeneğimiz doğru seçeneğimiz damak kemiği olan platiniumda sinüs bulunmaz. B şıkkı doğru cevabımızdır. Aşağıdakilerden hangisi yüzü oluşturan kemiklerden değildir? Yüz kemiklerimizi sayalım. Üst çene kemiği maksilla, elmacık kemiği zigomatik kemik, burun kemiği nazal, gözyaşı kemiği lakrimal, damak kemiği platinium, alt boynuzcuk kemiği concha nasalis inferior, sapan kemiği vomer, alt çene kemiği mandibula, dil kemiği hyoideum. Burada e, yüz kemiklerinden olmayan femurdur. Femur uyluk kemiğidir. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi kafa iskeleti içinde tek kemiklerdendir? Arkadaşlar şunu özellikle belirtmek istiyorum. Öğrenciler genellikle karıştırıyorlar. Baş kemikleri deyince yüz ve kafatası kemiklerin her ikisini birden alıyoruz. Baş kemikleri ossa capitis'tir. Kafatası kemikleri ossa cranium olarak adlandırılır. Yüz kemikleri ise ossa viscerocranium olarak adlandırılır. Burada Tek kemiklerdendir diye sormuş. Bakalım. Os temporal, temporal kemik yani şakak kemik çift kemiktir. Maxilla yüzde çift kemiktir, üst çene kemiğidir. Oksipital art kafa kemiğidir, tek kemiktir. Zigomatik kemik yani elmacık kemiği çift kemiktir. E, parietal kemik, duvar kemiği çift kemiklerdendir. Doğru cevabımız C şıkkı, oksipital kemik tek kemiktir. Bir eklemi açma hareketi aşağıdakilerden hangisidir? Rotasyon eklemi kendi etrafında dönmesiydi. Addüksiyon orta hattan e, orta hatta yakınlaştırma hareketi. Süpinasyon e, dışa dönme hareketidir. E, ekstansiyon ise açma yani eklemi oluşturan kemikler arasındaki açının büyümesidir. Pronasyon ise içe dönme hareketidir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Ekstansiyon açma hareketidir. Aşağıdakilerden hangisi oynar eklemin yapısında bulunmaz? Oynar eklemin yapısında neler vardı? Eklem yüzü, eklem kıkırdağı, eklem kapsülü, sinovial membran, eklem boşluğu, eklem bağları bulunuyordu. E, şıklarımıza bakalım. Eklem kapsülü doğru, eklem boşluğu doğru, tendon doğru değil, sinovial zar doğru, hiyalin kıkırdak doğru. Buradaki yanlış cevabımız Ceyhan'dır. Aşağıdakilerden hangisi eklem yüzeylerini kayganlaştıran, eklem kıkırdağını besleyen sıvıyı salgılar? Burada sinovial membran eklem yüzünü kayganlaştırıyordu. Eklem kıkırdağını besleyen sinovial sıvı denilen bir sıvı salgılıyordu. Yani eklemin e, yağlama işi görevi yapıyordu. Buradaki doğru seçeneğimiz sinovial membrandır. D şıkkı doğrudur. Aşağıdakilerden hangisi ön kol kemiklerinden biridir? Biraz önce buna benzer bir soru çözmüştük. Ön, ön kol kemiklerimiz nelerdi arkadaşlar? Ön kol kemikleri dirsek kemiği, ulna, döner kemik, radius'tu. O zaman doğru şıkkımız Edirne'dir. Aşağıdakilerden hangisi diz kapağı kemiğidir? Sakrum neydi arkadaşlar sakrum? Kuyruk omuruydu. Ossa tarsi ayak bileği kemiğidir. Fibula bacak kemiklerinden e, kamış kemiğidir. Tibia ise yine bacak kemiklerinden kaval kemiğidir. Diz kapağı kemiği ise patelladır. E, doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
Asetabulum aşağıdaki eklemlerden hangisinin yapısının içinde yer alan önemli bir bölümdür? Asetabulum kalça ekleminin içerisinde yer alan önemli bir çukurdur ve e, femur ile femur başı, kaput femur ile eklem yapar. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Arkadaşlar bugünlük sorularımız bu kadar. İşlemiş olduğumuz bütün konulardan soru çözmeye çalıştım. Yazılıda herkese başarılar diliyorum.